Bir insan, bir insan, bir insan kendi içindeki nirvana'ya doğru nasıl yürür? Onu görmek istiyorum. Gözlerinde, ayaklarında, bütün adelelerinde onu hissetmek istiyorum. Mustafa, senden uzun bir yürüyüş bekliyorum. Meraklandıran bir yürüyüş.
Peki hocam.
Heyecanlandıran bir yürüyüş. Bu yürüyüşü gören insanlar da yürüme aşkına tutulacaklar. Bir insan kendi içindeki nirvana'ya doğru nasıl yürür? Onu görmek istiyorum. Gözlerinde, ayaklarında, bütün adelelerinde onu hissetmek istiyorum.
Ben şu an tüm benliğimle hazırım hocam. İki seneden beri ben bu sahneye hazırlanıyorum hocam. Şu an acayip böyle Nirvana'ya çok rahat çıkacağım ben.
Çok güzel.
Ama hocam Nirvana'ya çıkalım derken zıvanadan da çıkmayalım tabii yani. O da... <laughs>
Tamam, e, eğer ileride bir komedi filmi çekecek olursak bu espri girişimini mutlaka değerlendireceğim.
Espri.
Ama şu an bir sanat filmi çekiyoruz.
Tamam hocam.
Ve bu filme ben bütün varlığımı yatırdım.
Özür dilerim hocam. Ben...
Bütün benliğimi yatırdım. Bütün sinema birikimimi yatırdım. üç, iki, bir, kayıt, kestik. Mustafa. Mustafa yürümek diyorum Mustafa, yürümek. İlk defa mı duydun ya? Yürümekten bahsediyorum.
Hocam ne yaptım ben?
Ya bu karakter annesinin karnından yürüyerek çıkmış. Bak Mustafa, bu adamın sol ayağının baş parmağı beyninden daha kıymetli. Anladın mı? Bak sana çok basit bir şeyden bahsediyorum. Bu adam ayağını yere değdirdiğinde topraktaki yaşanmışlığı hissediyor. Milyarlarca yıldır bu topraklardan gelip geçmiş bütün canlıları bütün benliğine işliyor ve sonra senin yüzünden, bak ayağınla hissettiğin duyguyu yüzünden ben seyirciye ulaştırmak istiyorum. Anladın mı?
Hocam, hocam anladım ben.
Tamam mı?
Hocam anladım. Bu sefer ben, ben...
Ayağınla, ayağın, güneş, bak gün bitiyor Mustafa bak.
Hocam, hocam güneşi kaçırıyoruz. Evet.
Hocam ben hazırım. Hocam ne söylemek istediğinizi bu sefer gerçekten anladım hocam.
Ayağın,
Gerçekten anladım hocam.
ayağınla hisset, yüzünle oyna.
Okey.
Ve gözlerinle konuş Mustafa. Unutma, bu filmde senin hiçbir diyaloğun yok. Sana tek kelime replik yazmadım. Ben senin yüzüne güvendim. Bu karakter,
Hocam bu arada ne zaman yemek yiyeceğiz ya? Hocam ama bak sekiz saattir çekim yapıyoruz sözde daha adım atamadık hocam.
ama bak, ama bak Mustafa, bu karakter, Mustafa, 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 bu karakter aç.
Gerçekten çekim için bir adım atmamız lazım.
Bu karakter aç, bu karakter insan bünyesindeki en güçlü dürtünün ne olduğunu seyirciye anlatmaya çalışacak. Bu karakter Nirvana'ya ulaşmak zorunda. Nirvana'ya ulaşmayı göze almış bir insanın aklında yemek olmaz, para olmaz, dünya olmaz. Her şeyi ardında bırakır. Senden her şeyi ardına bırakmış bir insan yürümesi istiyorum Mustafa. Her şey arkanda kalsın ve yürü Mustafa.
Hocam bir prova alalım mı hemen? Hemen, hemen bir yürüme provası alalım mı?
Yürüme. Evet, alalım.
Evet, sessizlik lütfen.
Ayaklardan alalım.
Yapacağım.
Ayaklardan alalım hocam.
Ayaklardan görelim.
Tamam, kamera hazır.
üç, iki, bir, kestik. Anlattığımı anladın. O zaman başlayalım.
Anladım hocam.
Evet arkadaşlar, bir sessizlik rica ediyorum herkesten.
Sessizlik.
Herkesten.
Herkesten.
Ben adım seslerini hissetmek istiyorum Mustafa. Hazır mısın?
Hocam boom hazır mı?
Bu.
Yanlış anlamayın, işinize karış ama hani o sesi...
Hazırız. Hazırız Mustafa Bey. Rahat olun siz.
Hocam özür dilerim.
Evet.
Ben sadece hatırlatmak için.
üç, iki, bir, kayıt.
Evet.
Alalım, alalım, alalım.
Evet.
Sakin, sakin Mustafa.
Sessizlik lütfen.
Evet.
Prova çekimi.
Evet Mustafa. Ayaklarının toprağa dokunuşunu hissettir bize. Hazır mısın?
Hocam ben şu an hissediyorum.
Evet. üç, iki, bir, kayıt.
Kestik. Hocam. Hocam.
Hani yürü Mustafa.
Hazır mısın?
Hocam şu anda tüm zerrelerimle, tüm hücrelerimle, tüm benliğimle, her şeyimle hazırım hocam. Şu an şu an yürümek istiyorum hocam.
Tamam.
Hocam şu an yürümek istiyorum hocam sadece.
Tamam. Tamam o zaman hazır mıyız? Set hazır mıyız?
Ben
Çocuklar.
Hazırız hocam, sizi bekliyoruz.
Tamam. Birisi kahve, birisi kahve getirsin bana.
Sessizlik. Hocamıza kahve lütfen.
Evet.
Sessizlik lütfen.
üç, iki, bir. Yürü Mustafa.
İnsan bir yolculuktadır. Kendi nirvanasına doğru. Uzun ve zor bir yolculuk. Ayağına acıyan yolda kalır. İnsan bazen kaybolur kendi içinde. Çaresizce haykırır.
Kimse yok mu? Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Kaldım burada bir başıma ulan. Karnım acıktı. Karnım acıktı. Ah. Bu otlar yeniyor mu ya? Bu kökler yeniyor mu?
İnsan korkaktır. Tutunacak bir dal arar.
Allah senin bir sene eksikti lan. Defol. Ya yardım edin. Ay, anne. Anne. Bir daha sanat filminde oynayalım var ya. Oh, hoca hoca neredesin hoca? Onu nereye kadar yürüttün beni ya? Aa.
İnsan yorgundur. Dinlenmek ister.
Bunun tek sorumlusu sensin hocam.
İnsan bazen vazgeçer.
Yürüttün beni günlerce hocam.
Yaşıyorum.
İnsan yalnızdır.
Mustafa senden, Mustafa senden uzun bir yürüyüş bekliyor. Uzun bir yürüyüş.
Hocam. Bu nedir ya?
İnsan bünyesinin içindeki en güçlü dürtünün tetiklediği bir eylemi gerçekleştiriyor Mustafa.
Ne dürtüsü, ne tetiği hocam, gömüyorsun resmen yemekleri.
Halk arasında o şekilde de telaffuz edildiği oluyor ama çok da şey yapmamak lazım. Bak hele. Sen filmin mesajını anlamışsın galiba.
Daha açık bir şekilde böyle açıklasaydınız, anlatsaydınız alırdık mesaj hocam. Allah rızası için ne yaptın ya?
Ama Mustafa unutma ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Hocam yoğurdu moğurdu bırak da son sahneyi ne yaptın?
Ha, onu ben attım ya.
Attım.
Montajda kestim onu.
Hocam üç aydır yolla. üç ay hocam, üç aydır yürüyorum ben.
Ama Mustafa sonuçta bu bir sanat filmi.
Ya yerim sanat filmini ya, sanat filmiymiş.
Ama doğruyu söyle. İçindeki Nirvana'ya ulaştı mı Mustafa?
Nirvana ula ah, ah Nirvana. Nirvana burası zaten. Nirvana'ymış. Kola yok mu kola?
Yalnız et çok güzel olmuş. Et de.
Şu koltuk boş mu?
Hı hı.
Geliyorum. Bekle geliyorum.
İnsan açtır, doymak ister. Bunun sanatsal yolları da vardır. Nirvana, Nirvana, Nirvana. Giderken sağda, gelirken solda.